Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber İran'ı dolaşmaya devam ediyoruz. Arkamda Kaşan bölgesinde bulunan İran'ın en büyük yeraltı şehrini hep beraber gezdik. Çok ilginç bir yerdi. Şimdi oradan çıktık. Yine Kaşan'ı dolaşmaya devam edeceğiz. Kaşan'a ait bir ulu cami var. 200 yıllık civarında bir cami ama çok güzel bir mimarisi var. Hadi şimdi buradan Kaşar şehrinin ulu camisini hep beraber bir görelim.
قشنگی نداره.
نه اون در نقش برداری.
والا خراب، خیلی هم خراب کردن.
آب آب.
Var Müteşekkirem.
Water.
Bu tatlı teyzeyi ve İran'ın en büyük yeraltı şehrini geride bırakıyoruz. En azından İran'a geldik de bir yeraltı şehri görmedik demeyiz. Şimdi Kaşan Ulu Camii'ye gideceğiz. Çok güzel bir yer diyorlar, muhteşem. Ben de resimlerine baktım, gerçekten çok güzel. Simetri üzerine yapılmış bir mescit. Hadi hep beraber bir görelim bakalım nasıl bir yermiş. Kızdaki neşeye bak. Allah bozmasın. Çocukluk ne güzel bir şey işte. Hiç derdin yok, bir şey yok. Vallahi kız çocuğu var diye mi ben de bilmiyorum. İki tane kızım var. Kız çocuklarını ayrı bir seviyorum ya. Hani erkek çocukları da çok tatlı oluyor ama kız çocuğunun yeri bir başka. Kaşan Ulu Camii'ye geldik. Buraya Ağa Bözörk Camii de diyorlar. Bözörk yani büyük kişi demek. Ağa Bözörk. Bakın şuraya da yazmışlar. Ağa Bözörk okul ve mescit diyorlar. Bunun bir bölümü şu an buranın ilahiyat dediğimiz bölümü. Sadece bir mescit değil. Ağa Bözörk hikayesini anlatacağım. Büyük adam. O zaman bu bölgedeki önemli bir molla Şah'a bu lakabı takıyor. Ağa Bözörk, yani büyük adam diye. Tabi Şah da ona karşılık olarak şu gördüğünüz camiyi yaptırtıyor. Çok güzel. Şu kapısına bakar mısınız? Harbiden sanat. Şurada Arapça bir ifade var. Ne yazmışlar diye baktım ama bu kapıyı yapan usta oraya imzasını atmış. Adamın ismi Hasan'mış. Bu kapıyı Hasan yaptı diye. Evet.
Ön giriş tarafı böyle. Bakın şuradan ileri doğru bir gidişi var. Şuradan bir gidişi var. Evet, bu aşağıda bir kütüphane varmış. Ama kapalı. Evet, 23. gün artık yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Kütüphane yazıyor. Evet, caminin içine yavaş yavaş gireceğiz ama girmeden önce şöyle etrafı dolaşarak girelim ki camiyi en azından gördük deriz. Evet, bu bölüm de camiye çıkıyor. A. Bözörk Büyük Adam Camii ya da diğer adıyla Kaşan Ulu Camii. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel ya. Burada şimdi göstereceğim sizlere. İki tane mihrap var. Yazlık mihrap ve kışlık mihrap. Yani yazın namaz kılınan yerle kışın namaz kılınan yer ayrı. Sıcak iklim şartlarına uyum sağlamak için. Ne kadar estetik ya. Hani caminin içerisinde böyle ağaçlar ve havuz. Valla bence çok güzel. Bir gün ben de böyle bir cami yaptırtırsam, Mevla nasip eylerse, kesinlikle böyle buraları dümdüz bir yer değil. Yine aynı bakın bu şekilde içerisinde güzel bir havuzu olan, ağaçların olduğu, etrafı ağaçlarla süslü güzel bir cami yaptıracağım. Mevla nasip eylesin. Evet, şu karşı kapı girdiğimiz yer. Şöyle göstereyim. Karşı şu kapıdan girdik. Şurası biraz yükselti. İlk girdiğiniz aslında o yükselti bölümde duruyorsunuz. Ama ben yandan geldim buraya. Dediğim gibi burası aynı zamanda bir okul olarak da kullanılıyor. Çok güzel ya. Şimdi şu aşağıları falan hep dolaşacağız. Cami çok güzel ama değil mi? 200 yıllık ama muhteşem bir simetriye sahip. Şimdi bakın size çok ilginç bir şey göstereceğim. Bir de şu yapıyı görüyorsunuz. İki tane minaresinin olduğu. Şimdi size cami ile alakalı can alıcı bir soru soracağım. Kıble ne taraf? Şu karşı taraf mı? Yoksa iki minarenin olduğu şu alan mı?
Tahmin edin. Birkaç saniye vereyim. İkisi de değil kardeşler. Bakın şimdi şöyle göstereceğim. Şuradan girdik. Burası tam karşı taraf. Şimdi ilk baktığınızda tabii minaresi, büyük eyvanı diyorsunuz ki herhalde kıble bu şekilde. Hayır, kıble tam şu şekilde. Yani nasıl göstereyim? Cami dikdörtgen ama kıblesi şu istikamette. İlk defa böyle bir şey gördüm. Normalde hani şu bölüm mihrabın olduğu bölüm olur. Mihrap bunun altında olur ama kıble bu tarafta. Şimdi bu mescitte iki tane mihrap var. Neden iki tane mihrap var? Birisi yazlık namaz kılınan yer, diğeri kışlık namaz kılınan yer. Bunları da göstereyim, ardından yavaş yavaş altları da dolaşalım. Dediğim gibi kıble tam karşı istikamete. Bakın şimdi şöyle girelim içeri. Büyük eyvanın, iki minareli eyvanın altından içeri giriyoruz. Şu siyah ne derseniz yapı Hazreti Hüseyin'in tabutunu temsil ediyor bu. Daha önce birçok videoda sizlere bunu anlatmaya çalışmıştım. İşte mesela Muharrem ayın 10. günü bura Hüseyniye oluyor. Burada ayin yapıyorlar. Şunun altına hemen böyle giriyor insanlar şöyle. Herkes böyle sırayla ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin diye bu tabutu taşıyorlar. Şimdi büyük eyvanın altına girdik. Tek kubbeli bir yer. Evet ama güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi şu kitabeyi bir okuyalım bakalım ne yazmışlar? Hangi ayeti yazmışlar? Normalde aslında bakın unutmayın. Kıble şu istikamet ya. Tam kıblenin istikametinden başlar normalde yazı. Ama burada tam tersi. Tabi camiyi de kıbleye <laughs> ters yapmışlar. Yani kıbleye ters yapmışlar demeyelim de simetriyi kıbleye uyduramamışlar. Bakın şuradan başlıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Önce besmeleyi bulursanız anlarsınız zaten. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim diye görüyorsunuz mu? Hangi ayet yazılmış? Estaizu billah. İnna fetahna leke fethan mubina. Yani biz sana apaçık bir fethi müjdeledik diye Fetih suresini buraya yazmışlar. Cami çok güzel ama birçok şeyi ters olmuş. Yani bakın çok güzel bir girişe sahip. Devasa bir eyvan var ama kıble bu taraf. Şu yazı buradan başlaması gerekir normal hat sanatında ama onu da buradan başlatmışlar. Yine bir terslik söyleyeyim. Dedi ki burada iki tane mihrap var. Bir yazlık mihrap, bir kışlık mihrap. Şu an biz yazlık mihraba giriyoruz. Yazlık mihrap dediğimiz şu. Bakın buralar hep açık alanlar. Yazın normalde insanlar burada namaz kılıyordu açık alanda. Bir de bunun şurası var. Burası kapalı alan. Orası da kışlık mescitti normalde yapımında. Ancak şu an gene ters oluyor.
Tabii içeride klimalar olduğu için kışlık mescidi şu an yaz mescidi olarak kullanıyorlar. Burada ise şu an namaz kılınmıyor. Bakın bu normal mihrap. Şöyle göstereyim, hatırlıyor musunuz? Bak tam karşıdan geldik. Büyük eyvan burada ama kıble eyvan tarafına değil de yan tarafa bakıyor. Evet, bakalım buraya ne yazmışlar. Şöyle yakınlaştırayım. Siz de okuyun ya, hep bana bırakmayın. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Ve şemsu ve duhaha vel kameri izâ telâha. Ha, Şems suresini yazmışlar. Evet, Şems suresi yazıyor şu kitabede de. Evet, dediğim gibi burası yazlık namaz kılınan mihrap. Çünkü bakın şuralar açık, buralar açık, şu alan açık. Ama dediğim gibi burada ne varmış ya? Bir de şuraya bakalım. Şu an insanlar kışlık mescitte namaz kılıyor. Tabii kışlık mescit o zaman kapalı alanda. Çünkü insanlar soğukta üşümesin diye, ama şu an klimalardan dolayı kapalı alanı yazlık mescit yapmışlar. Evet. Buradan aşağı bir iniş var. Demek ki burası bayağı büyük bir yapı. Burası da yazlık bölümü. Şimdi gelin bir de ben size caminin kışlık bölümünü göstereyim. Daha altları falan dolaşmadık. Hepsine göz atacağız. Vallahi cami benim hoşuma gitti. Yani bizim ülkemizdeki camilerle kıyas etmiyorum tabii ki. Hani işte bizim ülkemiz güzel, o ülke güzel manasında değil ama yani açık konuşmak gerekirse mimarisi bizim ülkemizdeki birçok camiden çok daha güzel. Yani şu bile ayrı bir estetik değil mi? Tam ortada bir havuzun olması, ağaçların olması. Çok daha güzel değil mi? Şu medreselerin olması. Burası bir külliye. Mesela Bursa Ulu Camii'nin ortasında bir tane şadırvan var. Ne kadar hoş gözüküyor. Şimdi kapalı mescide de girelim. Burası kadınlar için namaz kılma yeri. Buralar abdest yeri. Şurası da kapalı mescit. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. <laughs> Müteşekkirim. Hayli hoş baktım. Evet, bu alan işte caminin orijinalinde aslında kapalı namaz kılma yeri. Kışlık ama tabii şu an çok sıcak ya. Burayı klimayla serinletiyorlar otomatikmen. Burası yazlık oluyor bakın. Şu da kışlık mescidin mihrabı. Ne kadar güzel yapmışlar. Bak adamlar ta o zaman 200 yıl önce hem yazlık hem kışlık bölüm yapmışlar. Şurada bir çayhane var.
Bu caminin içinde. Burası caminin kütüphanesiymiş. Evet, Şiilerin kullandığı taş. En çok şu kitaptan varmış. Bu neymiş bakalım? Mefatihul Cinan, yani cennetlerin anahtarı.
اینا که ما دیشب بودیم، گفتم بعد نماز مغرب و عشا علی محمد گفت بیاد
Bu kısım olmamış. Çünkü amcaları bak böyle oturmuşlar. Sigara içiyorlar. Müteşekkirem. Müteşekkirem. Mersi. Bu bölüm olmamış. Amcalar burada oturuyor. Evet, sigara içiyorlar, çay içiyorlar. Hem de caminin iç kısmında. Şu karşı tarafı zaten çay ocağı yapmışlar. Bu durum nahoş olmuş. Dur bakalım. Bir çay ikram edecekler. Sonrasında anlatalım bakalım bunun yanlış olduğunu. Amcalara anlatamadık kardeşler. Adet adet diyorlar. Ve caminin içerisinde sigara içiyorlar. Hadi çay içmeleri neyse problem değil. İçsinler tamam. Ama sigara içmeleri olmuyor. Hem mekanın mukaddesliğine aykırı. Şimdi ben böyle söyleyince bazıları bana diyor ki sen niye milletin kültürüne karışıyorsun? Kardeşim ben kimsenin kültürüne karışmam. Kimsenin bakın yemeğini, evini, kıyafetini eleştirmem. O kültürdür ama İslam'a ters olan bir şey olursa ben ona müdahil olurum. Ve caminin içerisinde sigara içmek de İslami usule ters bir şeydir. İlla ki buna müdahale olurum. O yüzden kalkıp saçma sapan işte niye milletin kültürüne, yani şimdi burada kadın erkek halay çekseler, oyun oynasalar ne diyeceğiz? Milletin kültürü mü diyeceğiz? Böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? O yüzden eleştiriyorsanız lütfen bilinçli eleştirin. Eleştirmiyorsanız susun. Evet, şimdi şu aşağı bir inelim bakalım. Bir de aşağıya dolaşalım. Şu güzelim camideki tek tuhaf şey böyle kıblenin ana eyvan tarafında değil de bu tarafta olmasıydı ya. Bunu öğrendim neden böyle olduğunu. Çünkü İran'daki bütün mimari eserlerde hep ana eyvan kıble tarafıdır ama burada şu duvar tarafı. Tabi girişte de anlatmıştım ya, o zaman bir tane molla Şah'ı övüyor. Şah da ulan sen beni övdün, dur ben sana bir tane cami yaptırtayım diyor. Yani Allah rızası için değil de birbirlerine peşkeş olsun diye şu camiyi yaptırtıyorlar. Çok güzel proje hazırlanıyor. Her şey çok güzel. Yapılıyor, ediliyor. Sonradan Projenin ortasında kıbleyi hesap etmedikleri aklına geliyor. Ve daha sonrasında artık bu kadar yapılmış. Ondan sonra da işte kıbleyi de tam şu karşı tarafa yapıyorlar. Arkaya bir tane kıble sıkıştırıyorlar. Yani çok komik bir vaka değil mi? Hadi diğer yerlerinde dolaşalım. Caminin şu an bu alt katı yani faal olarak talebelerin okuduğu bir medreseymiş. Girişi şuradan. Evet, normalde bize yasak aslında ama dur bakalım. Evet, bahçeye buradan iniş yok. Nereye çıkıyoruz? Gene aynı yere çıktık. Bakalım bir aşağı inişi bulalım ya. Kardeşler şu alt kata inemedik. Sebebi şu. Burası şu an resmi faal bir okulmuş. Burayı çekmeniz yasak diyorlar. O yüzden aşağıyı gösteremedik ama olsun. Devasa eyvanını, araracele bir tarafa yerleştirilen mihrabını, yazlık mescidini, kışlık mescidini hepsini sizlere göstermeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, böyle videoların gelmesini istiyorsanız devamlı olarak videoyu beğenmeyi ve mutlaka bir tane yorum yazmayı unutmayın. İran, Kaşan'dan hepinize selamlar. Allah'a emanet olun.